on yıllık bir yapıdan sonra Çiftlikköy Belediyesi'ni teslim aldık. E, işleyişi e, devam ettiriyoruz. E, belediye e, seçim kampanyası süresince e, vatandaşlarımıza hep şunu anlatmıştık. E, eşit, adil, şeffaf bir yönetim anlayışı içerisinde Çiftlikköy'ü yöneteceğimizi söylemiştik. Bununla ilgili gerekli adımları da atıyoruz. Hızlı, ivedi bir şekilde e, adımlarımız var. E, şeffaf bir yönetim demiştik. Bu şeffaf yönetim e, adı altında e, belediyemizi biz biliyorsunuz e, beş Nisan tarihinde e, teslim aldık. otuz bir Mart seçimlerinden sonra. E, vatandaşımızla açık bir şekilde nasıl bir belediye teslim aldığımızı, şeffaf bir şekilde nasıl bir belediye teslim aldığımızı vatandaşımıza anlatıyoruz. Gelirimizi, giderimizi bir net bir şekilde tespit etmek istedik. beş Nisan iki bin yirmi dört itibariyle ben gerekli müdürlüklere başkanlık makamı olarak yazdığım yazılarda e, bir borç tespiti yaptık. E, tabii bu borç devam ediyor. E, müteahhitlerden ve dışarıdaki kesimlerden hala gelen faturalarımız var. Önümüzdeki süreçte zaten bunları e, belirli periyotlar halinde gelir gider tablosu altında zaten sizle tekrar buluşacağız. Tekrar anlatacağım. Şöyle ki e, ilk e, hamlem e, görevi teslim aldıktan sonra belediyede çalışan e, personel, mesai arkadaşlarımın maaşlarıyla alakalı oldu. E, geldiğimizde e, bir kaynak yoktu bununla alakalı. Hızlı bir hareketle ilk maaşlarımızı e, çok şükür bir şekilde iyi bir şekilde ödedik. E, eksiksiz, e, kesintisiz bir şekilde e, personel arkadaşlarımın maaşını ödedim. Tabii bundan sonraki süreçte e, belediyenin borç yükü tahmin ettiğimden biraz daha fazla çıktı. Bürokrat arkadaşlarımın yaptığı çalışmada e, ivedi bir şekilde bunu zaten e, önümüzdeki süreçte bugün itibariyle belediyemizin binasına görsel olarak da borç dökümünü e, asacağız. Sosyal medyadan da paylaşacağız. Herkes dilediği takdirde e, görecek e, ve önümüzdeki süreçlerde bu borç yükünün azalıp azaldığını ya da arttığını şeffaf bir şekilde e, vatandaşımıza anlatacağız. E, vatandaşın e, parasını nereye harcadığımızı, nerelerde tasarruf yaptığımızı teker teker anlatacağız önümüzdeki süreçte. E, dediğim gibi bu borç miktarı artıyor ama e, dört Nisan itibariyle yani üç yüz yirmi iki milyon e, civarı bir borcumuz var. Bu borcun önemli kısmı e, kamu kurumlarına, e, daha sonra müteahhitlere e, ciddi bir borcumuz var. Günü gelmiş, ödemesi gereken borç bunlar. Günü gelmiş, ihaleli miktarları söylemiyorum. Devam eden işlerimiz var çünkü. Belediyenin sürdürülebilirliği açısından biz o yapılmış ihaleleri, bazı projeleri revize edip tekrar hayata geçireceğiz. Vatandaşımıza bulaş, buluşturacağız zaten. E, maaşları ödedikten sonra e, bu üç yüz yirmi iki milyonun karşılığında kasamızda da bir milyon bir para var.
E, dönemeyen bir sistem var. Hızlı bir şekilde belediyenin e, gelirlerini artıracak hamlelerle alakalı e, startı verdik. Burada önümüzdeki e, kısa bir zamana ihtiyacımız var. Belki üç beş aylık bir süre içerisinde burada e, çalışan bir mekanizma, belediye başkanının sadece maaş ödemeyi düşünmediği bir sistem, yatırım yapmayla alakalı e, bir sistem anlayışını ortaya koyacağız. Hiçbir zaman ben hayatım boyunca da e, hiçbir e, şekilde böyle e, işte enkaz edebiyatı yapmadım. Burada da yapmayacağım. Borcumuz var. Ağır bir borç. Bunun bilincindeyiz ekip arkadaşlarımızla beraber. E, hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde belediyenin kaynaklarını arttırıp en önemli projemiz aslında e, sahada da bunu söylemiştim ben seçim süreci boyunca. Tasarruf, tasarruf, tasarruf.